Aytunç Erkin, Sözcü. Ayçiçek yağıyla ilgili çarpıcı iddia. Bütün gemiler gelse bizi iki ay idare eder. Türkiye'nin yıllık ayçiçek yağı tüketimi bir milyon iki yüz bin ton. Yani ayda yüz bin ton. Türkiye bu tüketiminin ancak yüzde ellisini karşılayabiliyor. Geri kalan kısmı, yani yaklaşık yarısı ithalatla karşılanıyor. İstatistiklere göre Türk insanı ayçiçeğinden başka bir yağı tüketmiyor. Yıllarca çok denendi ancak tüketim alışkanlığı ayçiçek yağına yönelmiş durumda. Tabii ki zeytinyağı tüketimi de var. Ancak yıllardır ayçiçek yağı ile zeytinyağı arasında bire üçlük bir fiyat paritesi var. Yani bir litre ayçiçek yağı otuz lira ise bir litre zeytinyağı doksan lira. Son zamanlarda yaşanan yağ krizinden sonra bu parite ikiye yaklaşmış durumda. bir litre zeytinyağı doksan lirayken bir litre ayçiçek yağı kırk iki kırk beş lira arasında değişiyor. Dün telefonuma şu mesaj geldi. dört gemi değil, bekleyen tüm gemiler gelse Türkiye'nin yağ açığına çözüm olamaz. Günlük politikalarla yağ açığı kapanmaz. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarım politikalarından sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı Okay Gaytancıoğlu'na neden bu mesajı attınız diye sordum. Okan Gaytancıoğlu soruma soruyla yanıt verdi ve anlattı. Rusya ve Ukrayna'dan gelen gemiler ne kadar ayçiçeği ham yağı taşıyor? Karadeniz'de Rusya, Ukrayna, Türkiye arasında ticaret yapan gemiler en az dört, en fazla altı bin ton, yani ortalama beş bin ton ham ayçiçek yağı taşıyabiliyor. Yani bir başka deyişle dört geminin tamamı gelse yirmi bin ton eder. yirmi bin ton, yüz bin ton olan aylık tüketimin beşte biri, yani altı günlük yağ taşıyorlar. Peki, yeni Tarım Bakanı Vahit Kirişçi, ayçiçeği yağında bir buçuk aylık stoğumuz kaldı şeklinde çıkan haberlere inanmayın dedi hatırlatması yaptım. C H P'li tarım uzmanı şu bilgileri verdi. Gerçekten tüm stoklar ve market raflarında bir buçuk aylık rafine yağ var. Yeni ürün Ağustos'ta çıkacak, yani altı ay daha var. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bekleyen yirmi üç gemi var. Bu gemilerde ürünün tamamı ayçiçek yağı değil. Bazıları mısır, bazıları arpa, bazıları buğday taşıyor. Ayrıca Rusya ve Ukrayna savaşı nedeniyle ihracatlarını durdurdular. Yani kendi ülkeleri için stoklayacaklar. Ukrayna ve Rusya limanlarındaki gemilere izin verilirse, yani bekleyen tüm gemiler gelirse, Türkiye'yi en fazla iki ay daha idare eder. Bu iddialar ışığında akla gelen soru şu: ne yapacağız? Ya sonrası? Okan Gaytancıoğlu acı gerçeği şöyle anlattı. Sonrasında da Arjantin ve Brezilya'ya mahkumuz. Eğer gemiler gelirse, Brezilya Arjantin yağ verirse sorun yok. Ama dışa bağımlılık ne kadar kötü. Hep başkasına bağımlısınız. Ayrıca geçen sene Arjantin'den gelen iki gemide kanserojen madde olan ilaç kalıntısı, yani pestisit vardı. İtirazlarımız sonucunda Türkiye'ye giremedi. Romanya'ya gönderildi. Çözüm ne? Okan Gaytancıoğlu'nun şu cümleleri politikasızlığı anlatıyor. Her Tarım Bakanı atandığı gibi boş, elle tutulur olmayan plansız bazı projeleri öne sürüyor. Örneğin bir zamanlar üç yüz koyun projesi vardı.
Mazotun yarısı sizden, yarısı bizden projesi vardı. Ekilmeyen arazilere yüzde yetmiş beş tohumluk hibesi projesi vardı. Köye dönmek için birçok nedenim var projesi vardı. Genç çiftçi projesi vardı. Sayılarını çoğaltabiliriz. Yeni atanan Tarım Bakanı Vahit Kirişçi de sözde üretimi artıracağını söylüyor. Bunun için üç proje açıkladı. üç projeden ilki. Tarım Bakanı Kirişçi dedi ki, atıl yani ekilmeyen nadas alanlarını ekenlere proje yapmak koşuluyla yüzde yetmiş beş hibe vereceğiz. Gaytancıoğlu yüzde yetmiş beş hibe konusunda net konuştu. Tarlalar sürülmeye başlayacak. Çiftçiler somut projeler istiyor. Örneğin nadas alanlarını işleyenlere bedava gübre, bedava mazot, bedava tohumluk gibi. Atıl tarım alanlarını ekebilecek çiftçiler şu anda köylerini terk etmiş durumda. Ne traktörleri kaldı, ne alet ekipmanları. Kısacası çiftçi cebine para istiyor. Bakanlığın ikinci projesi de dört il ve yedi ilçede ayçiçeği ekiminin destekleme kapsamına alınması. C H P'li vekil bu projenin neden başarılı olamayacağını da şu cümlelerle anlattı. Yani buralarda daha önceden ayçiçeği ekenler tohum ve gübre desteği alamazken şimdi dekar başına otuz iki lira olan tohum ve gübre desteklerini alabilecekler. Bu da kısa vadede başarılı olamayacak bir projedir. Çünkü bir dekar ayçiçeğinin gübre ve mazot masrafı yaklaşık bin iki yüz lira. bin iki yüz liranın otuz iki lirasının destek olarak verilmesi hiçbir üretim artışı sağlamaz. Gaytancıoğlu'nun son tespiti çarpıcı. Bakanın ağzından kaçırdığı ve gerçek yüzünü gösterdiği proje ise daha önce bakanların yaptığı gibi Afrika ülkelerinde üretim yaparız demesi. Kendi çiftçimiz üretmek isterken perişan olup borç içinde kıvranırken Sudan, Nijerya gibi ülkelerde toprak kiralayan mantık yine devrededir. Kısacası iktidar kendi çiftçimize küsmüştür. Onun ne kadar zor durumda olduğunu görüp de bir çözüm üretmektense günübirlik ithalatla bu işi çözme ve yandaşlarına kazanç sağlama mantığını bitirmemiştir. Dünya üzerinde kendi kendine yeterli olan Türkiye'yi seksen beş milyonluk bir pazar olarak yabancı ülkelere pazarlamanın derdinde.